İYİ Parti Kayseri Büyükşehir Belediye Meclis Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, Camii Kebir Mahallesi'nde uygulanacak kentsel dönüşüm projesindeki belirsizliğin bir an önce giderilmesi gerektiğini söyledi. Bölge esnafının kira, satış ve ticari anlamda sıkıntı yaşadığını vurgulayan Yücel şöyle konuştu.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde Camii Kebir Mahallesi'nin kentsel dönüşümü ile ilgili aşağı yukarı iki iki buçuk yıl önce bir karar aldık. O kararda bizim itirazlarımız vardı. İtirazlarımız Camii Kebir kaldırılacaksa bunun altına otopark yapılsın demiştik. Bunu da Kayseri esnafımız ve Kayseri'de yaşayan şehir merkezine gelen bütün araçla vatandaşlarımızın ne kadar elzem bir durum içerdiğini anlatmak için söylemiştik. Fakat bununla ilgili belediyemizden hala bir çalışma olmadığını en son belediye meclisinde yine sordum. Gördüm ki altından tarihi eser çıkabilir kaygısıyla belediye bu anlamda çalışmalar tabana inmek istemiyor. Bulunduğumuz bölgede aşağı yukarı sekiz yüz araçlık bir otopark planlamasıyla bir kentsel dönüşüm burada planlamış. Biz kentsel dönüşüm planlamasını yaptıktan sonra buradaki esnaflarımızdan bize bir yıl içerisinde bir umutla bakışlar, kentsel dönüşüm olacak, buradaki dükkanlar yenilenecek, buradaki işte yüksek katlı binalar hastane caddesine e, plase edilecek ve burada iki katlı bir planlama yapılacak diye söylenmişti. Vatandaş bunları beklerken artık umutlarını yitirmeye başladı. iki iki buçuk yıldır buradaki insanlar kentsel dönüşüme alınan bu nokta için dükkanlarını kiraya vermekte zorlanıyorlar. Belki cadde üzerindeki dükkanlarda sıkıntı biraz daha az ama içeri doğru girdiğinizde vatandaş yeni kiralayacak kişi diyor ki kaç yıllığına kiralayacağım ben bilmiyorum. Veya içeride oturan veya dışarıdaki kişiler bir bankaya gittiği zaman müracaat edince kentsel dönüşüm bölgesindeki olan yere bankanın bakış açısı buranın ne olacağı belli değil. Belki burada dükkanım var, farklı bir noktaya gidecek, farklı bir duruma dönüşecek diye buraya kredi de çıkmıyor. Satış noktasında vatandaşlar diyor ki ya kentsel dönüşüm üç yıl sonra, iki yıl sonra, beş yıl sonra başlayacak, belki on yıl sonra başlayacak ama satacak olunca vatandaş buraya nasıl bir fiyat verecek, ben hangi dükkanı satacağım? Bununla ilgili belediye bir karar aldı. Ya aldıysa bu kararı yerine getirsin, yapacaksa bunun üzerinde dursun, yoksa buradaki vatandaşların bin, iki bin esnafın durumu gerçekten sıkıntılı. Yani bir tabirle söyleniyor ya baba bir hırsız tuttum, oğlum getir gelmiyor, bırak bırak gitmiyor gibi buradaki vatandaşlara aldığımız karar şu anda sıkıntı vermeye başladı. Burası Kayseri'nin tam da ortası. Burada bir kentsel dönüşüm tam anlamıyla yapılmalı. Alt tarafı yine tekrar ediyoruz, otopark olmalı. Üst tarafta yapılar da bir an önce hayata geçirilmeli. Esnaf bitmiş durumda, sıkıntı çekiyor ve bizzati söylüyor. Buyurun gelin yanımıza dediğimizde esnaflar şunu söylüyor. Ya Adalet Kalkınma Partisi'nin bulunduğu bir belediye iktidarda, biz senin yanında bunları söyleyemeyiz ama biz sana söylüyoruz, seçilmedin mi? Belediye meclis üyesi değil misin? İYİ Parti Kayseri'nin ana muhalefet partisi değil mi? Bunları dile getir diyor. Biz esnaflarımız adına aldığımız kararı ya hızlı bir şekilde hayata geçirelim Ya da bırakın yakalarını adamların, kiraya versinler veya satışını yapsınlar veya ihtiyacı olanlar bankaya gittiğinde dükkanına kredi alabilecek duruma gelsin.